YouTube videosu.
Start yes zaten ne bileyim. Bu sahte mi lan?
Ha, bu oyunda o çocuk sensin.
Ha evet. Biliyorum zaten bunlar kabus.
Ben de biliyorum. Acaba çocuk kabustan nasıl çıkacak? Ve 5 yıl sonra, 4 gün sonra çıkmıştır.
Artık yalnız değil.
Ne yapıyor lan bu?
Dışarı gitmeye çalışıyor.
Freddy'nin kafasına oynaş.
<laughs> Ne alaka? Çocuk FNAF'tan korkuyorsa niye yatağında FNAF oyuncağı var lan?
Har.
Bunda puppet yok la, değil mi?
Ha, ben bu oyunu biliyorum. Gece oynamazsan görürsün. O zaman insan çok korkuyor. Oğlum bu ne biçim dördüncü bölüm canavar titriyor. Bak kapılar aralıkta içeri bir tane şey girerse.
Bu ne oğlum? Çok korkunç lan.
Oğlum kapı aralarından niye bak mal mısın?
Bakalım arkamda ne var? La yatağa yatsana işte, ne etrafa bakmıyorsun korkuyorsan. La şu vantilatör de oyunun sonuna kadar ver.
He, birde de var, ikide de var, üçte de var ve bu oyunda da var. Dört. Acaba beşte de olacak.
Bak ne mi lan? Artık yalnız değil.
Yok yok, 31 bölümü kapalı.
Artık yalnız.
Roblox herhalde 13 asır kapalı.
Abi artık yanlış. Ay, artık yalnız değilim mi? Şu anda odada yalnız mısın?
Ayak sesi geldi.
Senin ayak sesi.
Oğlum çok zorlu bu lan.
Maç mı?
20 like gel, 50 like gelince FNAF 5 oynayacağım.
50 like mı?
Ultimate Custom Night.
Maç 5'i kaçak siteden mi yükleyeceğim?
O ne lan? Bir şey geçti.
Hı.
Oğlum ışığı açsana mal bebe. Oğlum şu yanda şalter var. Işığı niye açmıyorsun mal bebe? Küçücük bebe toyuz. Feneri nereden buldun?
Daha değil. O neydi?
Ne lan? O ne lan bebitolar? <laughs> Çok korkunç. <laughs> Zeli bebetolar.
Aç.
Isırmaz değil mi? Gitti. Adı minnoş olan köpek. Çarpık ya. Adı minnoş olan köpek. Arkama bakmayacağım.
İsimleri uyuşmayan köpek. Arkana bakarsan sıçar.
Hadi 5 al artık.
Ne?
Ne koyayım? Bu ne biçim jumpscare lan? <laughs> Altıma sıçtım.
Oğlum niye yürüdün? Mal mısın?
Bonnie nereden çıktı lan?
Oğlum yanında canavar vardı. Belki o aktif etmiştir. Kafasının üstünde de bir sürü Bonnie şey vardı ya zaten.
Ne?
Üstünde bir sürü Bonnie şey vardı ya. Ondan da mı anlamamıştım?
Dur şu an canavar.
O aktif etmiştir. Bonnie'yi.
Oğlum şu arkamdakiler Bonnie değildi ki, Freddy'ydi.
Ha.
Onun delisi.